Herkese merhabalar arkadaşlar. Ercan Taşdemir Müzik ve Bale Okulu'ndayız şu anda. Ben Afra, Ercan Taşdemir yanımızda. Size ilk sorum, bu okulda neler yapıyorsunuz? Bize çok kısa bahsedebilir misiniz?
Hoş geldin öncelikle. Biz burada müzikle alakalı tüm enstrüman eğitimlerini, temel müzik eğitimi derslerini, konservatuar ve güzel sanatlara hazırlık eğitimleri, bale, modern dans, halk oyunları eğitimleri veriyoruz.
Şu odanın içerisinde tam olarak neler yapılıyor?
Burada neler yaptık? Birçok ünlü, ünsüz sanatçının şarkılarını yaptık. Dünya Kupası'nın açılış ve kapanış müziklerini yaptık.
Hobi olarak müzikle ilgilenmek isteyen kişiler için bu işin geç kalınmışlığı var mıdır?
Sadece hobi olarak yapılacaksa yaşla alakalı hiç problem yok. Ama profesyonel bir müzik hayatım olsun diyorsan evet, yaşla alakalı bir sınırlama olmak zorunda.
Bugün şan dersine başlamak isteyen birisi için bu süreç nasıl ilerliyor?
Hı hı. Kesinlikle bir müzik kulağı olması gerekiyor insanın. Daha sonrasında da birebir olarak yüz yüze yapacağımız eğitimlerle günden güne gelişir bir hale getirmeye çalışıyoruz. Tabii bu eğitimleri sizin sürekli tekrar haline almanız gerekmekte.
Ne kadar süre boyunca devam etmeliyim düzgün bir şarkı söyleyebilmek için?
Ne kadar şarkı söyleyebileceksen o kadar şan eğitimi almalısın. Bir de senin şimdi influencerlık gibi bir durumun da var. İşte gezdiğin, gördüğün yerleri Afra Bunu Beğendi Instagram adresinden çok güzel böyle videolar paylaşıyorsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Sen oldukça sosyal, oldukça mutlu, pozitif bir yapın var zaten ve müzik de bunu tamamlıyor. İyi ki geldin. Senin için diyebileceğim şey bu.
Çok yakında hayalim düzgün şarkılar söyleyip seninle videolar paylaşmak.
Bana kalırsa kesinlikle kısa zamanda güzel videolar çekeceğiz seninle.
Sohbetimizin sonuna geldik. Bu gibi videolarımızın devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın lütfen.